Burcu Yakasız podyumda.
Dun dun, bet you wanna taste it. Bun bun, bet you wanna taste it. E di që ti dun dun dun, bun bun, edhe nëse s'bën s'bën. Dun dun, bet you wanna taste it. Bun bun, bet you wanna taste it. E di që ti dun dun dun. Hajde me në mi, kem nëse e don qikën. Can't get it, I just speak. Hajde me në mi, kem nëse e don qikën. Can't get it, I just speak.
Hoş geldin.
Hoş bulduk Öykü Hanım.
Nereye gidiyorsun?
Şeye gidiyorum. Nedime'yim ben. En yakın arkadaşım evleniyor. Nedimesiyim.
Dilara.
<laughs> Ya duruşa bak, böyle de dursana. <laughs> Elbisen güzel senin. Ama şöyle bir şey var ki Nedimeler beyaz giymez. Beyazı sadece gelinler giyer.
Benim arkadaşım beyaz giyen Nedime istemiş. Ben de o yüzden beyaz giymişim.
Nasıl çıldırmış bir gelinse.
Senin arkadaşın siyah bir gelinlik giyecekmiş galiba. <laughs> Nedimelerin beyaz istediğine göre.
Benim arkadaşım rocker'mış. Metal müzik dinliyormuş.
Wow. O zaman neden beyaz Nedimeler?
İşte siyah
O siyah
<laughs>
gelinlik giyecekmiş.
giymiş, o da
Tutmuyor.
Teşekkür ederim. Siyah bir gelinlik giyecekmiş.
Oo.
Ben de beyaz.
Sanayiden çıkma konsept oldu bu. Toplama. <laughs>
Şöyle söyleyeyim. Bileğine taktığın o incilerle siyah ayakkabı ve çanta çok zıt düşmüş bana göre.
Evet.
Böyle daha nude bir ayakkabı olabilirdi ya da böyle gümüş olabilirdi.
Hı hı.
Çantan da aynı şekilde. Siyah çok çünkü sert duruyor. Bilekliklerin de var öyle. Onun için onlar olmamış.
Teşekkür ederim.
Tuğçe.
Aa, gerçekten çok zarif. Yüzün çok güzel, çok zarif bir kızsın.
Teşekkür ederim.
Yani kuplarında hafif bir sorun görüyorum.
Evet, çok uğraştım.
Çok bildiğim için <laughs> konuya çok
Evet.
Bunu demesen bildiğine inanacaktık halbuki.
hakimim. Yani
Ay, içeride ben birazcık kendimi toparlamaya çalıştım çünkü. Kızlar da bayağı dalga geçtiler benimle ama korkuyorum bir şey olacak diye.
elbisenin boyuyla ilgili bir şey söylenebilir herhalde. Siyah beyaz kötü durmuyor bence ama tabii durmuyor.
Niye zıt renklerde beğendiniz?
Bence durmuyor.
<laughs> Zıt renkler yaptım işte.
Ama üzerindeki böyle çok su gibi bir elbise.
Dilara.
Emin misin Tuğçe?
Bu söz, hayır ne? Bu Aleyna'nın sözü. Bu elbise güzel bir elbise. Hani zarif bir elbise.
Ya
Sakin ol, bir şey yok.
Siyah çok sert geldi.
Sakin.
Daha zarif bir şekilde kombinlenebilirdi.
Diyecek sandım.
Sihahla değil
Kaldıramazdım.
Hayır öyle demedim.
de
Hemen geri aldım Aleyna.
Devam et sen.
tabii ki ama sanki ben yorum yapıyordum.
Ben Aleyna'yı oyalıyorum, sen <laughs> devam et.
<laughs>
Sakın su gibisin falan deme.
Demedi, demedi.
Tamam.
Yani bundansa daha zarif parçalarla kombinlenebilirdi elbise. Bir de şuralar falan oturabilirdi böyle bir bilmiyorum. Yani
Deme.
Buralarda bir problem var, evet.
bilemedim bir. Evet, onlar düzelirse hoş kızsın, tatlı kızsın yani <laughs> dermişim.
Teşekkür ederim.
Hazır mısın?
Hazırım.
Geçebilirsin.
<laughs>
Gerçekten hazır mısın Burcu?
Hazır değilim.
Şarkı söylemeye.
Ha, ona hazırım tabii.
Hadi göster kendini. Kopya hazırlamışsın eline, duydum.
Bana söyledi. Kim söyledi?
Ben her şeyi bilirim bak.
Hayır hayır, ben öylesine bak. Kim söyledi Kemal Bey?
Bak. Ben her şeyi bilirim.
Kuşlar söyledi.
Benim kuşlarım var bak burada. Sen de öğrenmiş oldun.
Ama ben sadece nakaratını biliyordum çünkü şarkının. O yüzden de yazmak zorunda kaldım.
Tamam, fark etmez. Biz ne kopyalar gördük burada. Dükkan senin, rahat ol hadi.
Neyse artık rahatım. Ellerimi kapatabilirim. Eğer yanlış söylersem tekrardan başlayabilir miyim yönetmen Bey?
Başlayabilirsin. İstediğin sorudan başlayabilirsin.
Hasret oldu, ayrılık oldu, hüzünlere bölündü saatler. Dün akan iki damla yaş, ayrılıkta sevgiyle beraber. Bir şarkı, bir şiir gibi yaşadım canım acıları. Senden bana hatıra şimdi sakladım sevgili kederler. Bir sır gibi olmadı.
Devam, güzel gidiyordu. Bir sır gibi saklarım seni.
Ya yapamadım. Baştan yapabilir miyim?
Bir yemin bir gizli düş gibi.
Ama akort belki akort.
Ben bu yükü taşırım, sen git, git.
Tamam. Sesim çıkmıyor da. Sesim çıkmıyor. Kaldım ben burada şu anda. Sesimi çıkaramıyorum.
Ses doğru.
Devam, kaldığın yerden devam.
Bir sır gibi.
Bir sır gibi sakladım senin.
Sır gibi saklarım seni.
Evet.
Bir yemin bir gizlin düş gibi.
Düş gibi ben.
Ben bu yükü saklarım, sen git, git acılanma.
Sen ağlama, dayanamam. Ağlama göz bebeğim, sana kıyamam. Al yüreğim senin olsun. Yüreğin bende kalırsa yaşayamam.
Bravo, gayet güzel söyledin. Birazcık eksik olan şey ne biliyor musun?
Ne?
Özgüven.
Galiba.
Evet.
Çünkü şarkıyı ezberlemeden için
Sesin çok güzel.
Tabii ki.
aklın orada ve konsantre edemiyorsun. Normal.
Sesin çok güzel, sesin rengi çok güzel, yorumun güzel.
Normal.
Biraz özgüven lazım.
Çalış sadece
O da
Üstelik çok zor bir şarkı aynı
şarkıyı, o kadar. Tabii.
birkaç güne gelirsin kendine.
zamanda bu.
Hadi geç yıldızına. Onu alayım.
Benim şarkı var ya.
Ben daha bir şey söylemedim. Ben <laughs> hepsini söylediler, doğru
Na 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 na
Teşekkür ederim.
olanı. <laughs> Ama zaten şarkıyı ezbere bilmeyen solist, yani normal bu mesleği de olan insan yine tereddütlü okuduğunda güzel
neydi? Ne ismi?
Yine aynen.
okuyamaz.
Ya ve çoğu da böyle bir şey açıyorlar önlerine.
Ezber olmalı yani. Ama ses rengin iyi.
Ses rengi güzel.
Teşekkür ederim.
Burcu, ses rengin kadar elbisen de güzel olsaydı keşke.
Ben güzel miyim?
Sen efsanesin.
Teşekkür ederim. <laughs>
Bütün mesele orada zaten.
O kadar.
Evet abi, yani en güzeli bu laf.
<laughs>
Ben güzel miyim? Evet, güzelsin.
Çok güzelsin.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Ama bu seni kurtarmayacak.
Keşke kurtarabilse.
Kötü bir elbise var üstünde. Bir kere zarif bir elbise değil. Boyu kötü, elbisenin yırtmacı kötü, kubu kötü.
Evet.
Sen bunu satın mı aldın, sponsor mu nedir? Gardırobunda mı vardı?
Kötü mü?
Gardırobunda vardı. Giydin mi daha önce?
Evet, giydim bir kere.
Bir daha giyme.
Tamam. Şimdi ağlayacağım.
<laughs> Kuğu gibisin ama tarz değilsin.
<laughs> Teşekkür ederim.
Elbise model kötü değil. Asla kötü değil. Kumaş kötü. Keşke krepten yapılsaydı bu elbise.
Bugün biz de krepe sardık bayağı. <laughs> Herkes krep öneriyor.
<laughs>
Sanırım canımız krep istiyor.
<laughs> Aynen, kesin.
Ama bu elbise başka bir şey yapılmaz. Çünkü üst kısmı sıkı olmalı. Böyle bir likralı elbise olmaması gerekiyor. Likralı elbise olduğu zaman yırtmaç da güzel durmuyor. Böyle yamuk duruyor. Düz olmalı. Anladın mı? Ondan dolayı bu kumaş dolayı o kadar krep krep diyoruz biz.
Hı hı.
Sardığı zaman hem de basını hem de yırtmaçı hem de belini daha ince göster hem de göz köpü daha şey durar. İçindeki şey korse gibi bir şey olmalı. Anladın mı?
Tutmalı böyle.
Evet, senin bu kısmı daha böyle destek etmesi gerekiyor. Boyundaki şeyini de beğendim. Ben modeli sevdim. Çok zarif bir model.
Evet.
Ama keşke başka kumaş olsaydı.
Tarz değilsin Burcu.
Tarz değilsin.
Hoş geldin.
Teşekkür ederim. Kerimcan hoş bulduk.
O kadar güzel bir ses rengin var ki böyle yani sen şarkı söylerken ruhum dinleniyor.
Evet. Melek gibi.
Evet, çok zarif, çok güzel bir ses rengin var.
Teşekkür ederim.
Ama zarif kelimesi elbisene yakışmıyor. Yani sanki böyle kumaş yetmemiş de yarım kalmış falan gibi. Yırtmaç olmasa diz altı böyle bir balık bir şey gelse, çünkü likralı bir kumaş. Öyle kullanılabilirdi belki ama bu halde değil. Yani bu kumaş çok yanlış bir kumaş bu elbise için. Sen yine çok güzelsin ama elbisen çok kötü.
Teşekkür ederim.
Siyahla da beyazı bu kadar bir arada kullanma.
Ben daha ilk defa kullandım ama.
Geçenlerde de kullandım.
2.
Dün mü?
Evet.
Ha.
<laughs> Unutun.
Özür dilerim.
Tarz değilsin.
<laughs> Özür dilerim. Teşekkür ederim.
Ve İzzet abi de sıra, bakalım ne diyecek.
Tan tararam.
Tabii ben bu konuda arkadaşlarıma katılıyorum yine demin ifade ettim ama tabii sen çok genç ve daha çok küçüksün. Yaşın küçük, öyle görüyorum ben. Ama sesin çok güzel.
Teşekkür ederim.
Bence biraz bu konuda yoğunlaşman iyi olur sana.
Şu an böyle oldum.
Bak, bir ustadan bunu duyuyor olmak
Ama doğru yani ben hayır yani
Evet, beni çok heyecanlandırdı.
çok bence gurur verici
Çok
çünkü
olmalı.
teşekkür ederim.
küçük bir eğitim, onu geliştirirsin.
Hı hı.
Sesin üzerinde dur. Benim için şıksın.
Teşekkür ederim.
Tarz.
Tarzsın.
<laughs> Güle güle Burcu.
Teşekkürler.
Severek ayrıldık, ona yanıyorum.
Ya.
<laughs>